Merhabalar arkadaşlar. Bugün bir polinom sorusuyla karşınızdayım. Polinomlarla sayılar karışık. Bu soruyu kendim yazdım. Herhangi bir kaynaktan almadım. Önce soruyu <coughs> özür diliyorum. Her zamanki gibi size uğraşın. Daha sonra çözümlerimizi karşılaştıralım. Sizin de sorularınız varsa Kerem T ile Matematik Instagram adresinden veya keremtaskiran@hotmail.com e-mail adresinden beklerim. Her şeyden önce ama abone değilsek lütfen kanalı abone oluyoruz soruyu durdurup. Şimdi sorumuza geçelim. Bu polinom verilmiş 2p3 artı 1a ise a'nın birler basamağında kaç vardır? Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu bilmemiz lazım. 1 artı x artı x kare artı x üzeri n ifadesini ben x eksi 1 ile çarparsam x üzeri n artı 1 eksi 1 olur. Çarpanlara ayırmadan bunu bilmemiz lazım. O zaman buradaki 1 artı x artı x kare x üzeri 14 ifadesini x eksi 1 ile çarparsam ve değeri değişmesin diye x eksi 1'e bölersem üst taraf x üzeri 15 eksi 1, alt tarafta x eksi 1 olur. O zaman bizim px'imiz şöyle yazılabilir. Şimdi P3 3 üzeri 15 eksi 1 bölü 3 eksi 1 yani 2. P3'ü bulduk. Bunu 2 ile çarpın diyor. Çarpalım. 2'ler gitti. Sonra 1 ekleyin diyor. Ekledik. O zaman 2P3 artı 1 yani A neye eşitmiş? 3 üzeri 15'e. Birler basamağında kaç var? Burada bir periyodik tekrar durumu var. Bakın 3 üzeri 1 3'tür. Birler basamağında 3 var. 3'ün karesinde ne var? Birler basamağında 9. 3'ün küpü 27. Birler basamağında 7 var. 3 üzeri 4 81. Birler basamağında 1 var. 3 üzeri 5 243. Birler basamağında yine ne geldi? 3 geldi. Bu böyle devam eder. Tekrarlar. 4 tane de 1 tekrarlar. Bunun üssü kaç arkadaşlar? 15. 15'i 4'e bölsek 4 kere 3 12 kaç kaldı? 3. 1, 2, 3. ifade olacak. Demek ki birler basamağında kaç varmış arkadaşlar? 7. Umarım soru hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın.